Hareket. Canlılar çeşitli ihtiyaçlarını karşılamak için hareket ederler. Peki bu ihtiyaçlarımız neler olabilir? Avlanmak, göç etmek, üremek, yavrularını beslemek, ışık ve suya ulaşmak gibi çeşitli nedenler olabilir. Hayvanlarda hareket çoğunlukla yer değiştirme şeklindedir ve kolaylıkla gözlemlenebilir. Hayvanlar hareket için bacak, kanat, yüzgeç gibi organlarını kullanır. Süngerler yer değiştirme hareketi yapmayan hayvanlardır arkadaşlar. Yani her canlı hareketini yer değiştirme şeklinde yapmaz. Bazı örneğin bitkilerde hareket yer değiştirme şeklinde değil, durum değiştirme şeklindedir arkadaşlar. Tek hücreli canlılar kamçı, sil ve yalancı ayak gibi yapıları yardımıyla yer değiştirme hareketi yaparlar. Tamam. Ayçiçekleri mesela güneşe bakarak durum değiştirme hareketi yaparlar arkadaşlar. İşte bitkilerde hareket durum değiştirme şeklindedir. Peki bu bir hareket midir? Evet, harekettir.